Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ler.
Bugün hep beraber sizinle daireden son çıkan kazanır oynuyoruz.
Oo, yeni bir oyun.
Evet arkadaşlar, bun, bunun adı daireden daireden son çıkan kazanır.
Oyun bitmiyor bizde, evet. Bitmez. Oyunlar bitmez bizde.
Arkadaş, evet.
İlk çıkan ne olur? Kaybeder. İlk çıkanı vururlar.
Evet.
Game of Thrones muydu bu? <laughs> Neydi o?
Hayır. Bilmiyorum, Squid Game gibi bir şey işte.
Ha, Squid Game'di, pardon. Game game. Evet. Biz neredeyiz?
Şu anda biz en başlamak için burada duruyoruz. Oyun başlasın diye.
Oo, bu kadar kişi nasıl daireye sığacak? Bunlar ne yapıyor? Uçanlar, kaçanlar.
Daire kocaman, daire kocaman.
Uçanlar, kaçanlar.
Daire kocaman baba. Daire kocaman, böyle parkurlar var. Parkurlar falan var öyle.
Biz neredeyiz biz?
Buradayız. <laughs> İşte buradayız. Benim artık ben pırt mı yapıyorum? Giderken ben pırt mı yapıyorum abi?
Bu ne biçim hal?
Tamam. Şu anda oyun başlıyor arkadaşlar. Oyun başlasın bakalım. Ha, işte bakın baba, bak bu senin dediğin yer. Bak bu kadar büyük, görüyor musun?
Wow.
Ya ben neden pırt yapıyorum?
Bu değil o. Kaçarken bıraktığın toz. Çok hızlı koşuyormuş yani.
Herkes de var, herkes de var abi.
Ve tozlu bir yer burası.
İşte burası.
Oo, gökyüzünde zeplin var.
İşte buradan çıkarsak ölüyoruz. Bak şu ölmek üzere mesela. Bakın çok az canı kalmış.
Kendi etrafımıza koşacağız mı? Ne yapacağız? Çıkmayacağız mı oradan?
İşte parkurlar gelecek birazdan baba. Parkur gelecek işte.
Şu havaya zıplayanlar ne?
Bilmiyorum ki.
Allah'ım, çılgınlar gibi zıplıyorlar. Çılgınlar gibi zıp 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 zıp.
Bu ne biçim köpek abi?
Pıt pıt.
Köpek karakteri olur mu?
Johnny'ler, Tony'ler, Polly'ler hepsi burada. Tombikler, tombişler, tosuncuklar, posuncuklar.
Aa bak baba, işte bundan bahsediyordum.
Haleler, jaleler, laleler. Koş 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 koş.
Altımıza bu kayalardan geliyor.
Oo, altımıza değil üstümüze.
Üstümüze yani. İşte bundan kaçıyoruz. Parkur ya. Işık olan yerlerden kaçmayacağız.
Oo, çok tehlikeli bir yer burası. Bu parkur çok zorlu bir parkur. Geliyor, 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 geliyor. Oo, yarısı gitti, yarısı gitti. Elemanların yarısı gitti, biz kaldık. Bence koşmasak dahi bekleyelim yerimizde. Enerjimizi harcamayalım.
Baba ama bak işte buraya tırmanmamız lazım.
Hadi, hadi. Wow, en tepedeyiz. Bak bir arkamıza biri geldi. Ona bir tepik at, tepik at aşağı düşsün. Tepikle onu, tepikle.
Tepikleyeyim mi?
İtekle. <laughs> Ha, onu da itekle.
İtikledim. Düş, düş.
Ya, yaşasın kötülük.
Aa, ben düştüm. Ama ben düştüm.
Allah, hmm, bizi mi attılar?
Hayır yani bizi attılar ama oyun bitti. Allah'tan oyun bitti.
Arkadaşlar bu oyunda kötü olmamız lazım. Öyle değil mi?
Evet. <laughs>
Engelleri aşmamız lazım. Önümüzdekileri itekleyeceğiz.
Çünkü birazcık zor.
Çelme takacağız.
Zor çünkü birazcık burası.
Arkadaşlar bir sıfır. Şimdi yeni parkur geliyor.
Ha, o parkur güzeldi ama. Yuppi, zıppi, zappada zuppada zıppi.
Arkadaşlar yeni parkur gelmeyecek şimdi. Yeni şey ne?
Bekliyoruz.
Ee,
Parkuru bekliyoruz. Beklerken de koşuyoruz. Koşarken de susuyoruz.
yani birazcık bunlar neden?
Hey tombik, çekil önümden.
Arkadaşlar biz bir arkadaşlar bizim Roblox'ta iki tane bölümümüz var.
Ne kadar çok.
İzlemediyseniz lütfen izleyin. Değil mi baba?
Harika oyunlar oldu onlar. Harika.
Evet.
Engelleri aştık geldik.
Birisi kork kaçış koşu kafası. Em, diğeri de neydi babacığım? Parkur yapmacı. Yani parkur yapıyorduk.
Evet.
Orada bir tane de Tombik diye bir arkadaşım, Tosun diye bir arkadaşımız vardı. O evet, Tosuncuk'la Tosuncuk'la em parkurları bitirmiştik arkadaşlar.
Tosuncuk. Evet, hiç unutmam onu.
Bu da sizinle beraber üçüncü bölümümüz.
Bizde bölüm bitmez. Bizde macera bitmez. Bizde engeller aşılır.
Evet. Arkadaşlar izlemediyseniz o iki bölümü, benim kanalım benim kanalımın hepsini izlemek istiyorsanız kanalım adı Baby Acel.
İzleyin, abone olun, selam çakın bize.
Hemen Google'a alıştırabilirsiniz Baby Acel diye arkadaşlar. O zaman e, benim videolarımın hepsini izleyebilirsiniz.
Evet. İzleyin.
Arkadaşlar bu arada iki videomda şunu demeyi unutmuştum. Lütfen ama ben söylemesem bile abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Hmm.
Ben söylemeyi unutsam bile.
Siz unutmayın.
Arkadaşlar şimdi bak bundan kaçacağız.
Oo, gökyüzü karardı, fark ettin mi? Geliyor, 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 geliyor.
Evet. O hortum bizi oraya doğru çekiyor.
Hortum geliyor, hortum, kara hortum, le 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 le. O hortum, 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 le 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 le.
Arkadaşlar bir de M.
Au.
Şimdi oynuyoruz ama M gitti şimdi hortum. <gasps> Lazerlerden kaçacağız.
Ne biçim bir parkur Allah'ım. Gök taşları, hortumlar, lazerler. Çekil önümden. Zıppır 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 zıppır.
Arkadaşlar fark ettiniz mi? Burası birazcık küçülüyor.
Gittikçe daralıyor. Hmm.
Sonra biz hiç hareket edemeyeceğiz. Olduğumuz yerde kalacağız. O kadar yani. O kadar kalacak.
Şimdi tadını çıkartalım, koşalım. Eğlenelim, atlayalım, zıplayalım.
Oo, burası güzelmiş. Evet, etraf güzel, manzara. Sen kimsin lan? Tekle onu. Tepikle onu.
Tepikleyemiyorum ki.
<laughs> Çelme tek. Ya. Ana, kış geldi. Kar topları.
Tikleyemiyorum baba.
Ayağımız kayar. Soğudu burası bir şey. Üşümeye başladık. Uuu, ha, iyi oldu, yaz geldi. Yaz geldi, çiçekler açtı.
Arkadaşlar şimdi bundan kaçacağız. Ben kaçmayacağım.
Evet, şuraya tırman, şuraya tırman. Bak orada dönme dolap var. Koş.
Arkadaşlar Tırmanamam.
Herkes yerini alsın. Döneceğiz, dolanacağız.
Ölüyorum, yardım edin. Ölecektim.
Sen niye dışarı çıktın?
Baba o beni çıkarttı, ben çıkmadım. Havalandırma bizi itikliyor.
Wow. Ona doğru koşmaman lazım işte. Ona doğru koşarsan seni alır götürür fırlatır.
Bu ne? Abi bu ne? Bu ne? Hiçbir şey anlamadım.
Avare avare dolanıyorsun, hiçbir şey yaptın yok.
Bu ne? Bu ne baba?
Ne bileyim.
Ne oluyor?
Oyun oynayan sen. Ben burada yorumcuyum.
Baba. Arkadaşlar şu anda çok kötü bir şey oluyor. Herkes kaçsın.
Kaç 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 geliyor, bir şey geliyor. Wow, geldi, gülle, Gülle.
Bombling topu. Bomblinglerin güzelliğine bakın diyecektim.
Oha.
Çarpışan arabaların hiç üstüne bineceğim.
Bu ne biçim parkur Allah'ım, her bir şey var, her bir şey.
Çarpışan arabalar.
Zıpla zıpla, atla atla, koş koş, tıbaş tıbaş.
İşte oynuyorum ben.
Kaç kişi kaldık? Gittikçe azaldı gibime geliyor.
Evet, gittikçe azalıyor.
Puf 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 diye.
Pervane bizi uçuruyor ve öldürüyor.
Aa, kaç kişiyiz? Hiç kimse kalmadı.
Bayağı az kişi kaldı. Bak bir kişinin ayağı kalmıştı orada. Arkadaşlar burada em, çok az kişi kaldık değil mi baba?
Evet. Şuraya tırma, şuraya tırma, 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 tırma. Ne oldu?
Düştük.
Nefesimle birlikte o da düştü. <clears throat> Şuraya atla, şuraya.
Atlayabilir miyim ki?
Bir, iki, üç. Ya!
Bir,
iki, üç. Ya! Evet. Ne oldu, yine düştük.
Hayır. Oyun öyle. Allah, bu ne abi? Bu ne ya? Ben koş.
Down, down.
Koş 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 koş.
Tırma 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 tırman. Çekil önümden. Ya.
Öleceğim. Yardım edin Allah'ım.
Ay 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 ay. Çok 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 Çu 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 çu. Çu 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 çu.
Yeni engelimiz nerede?
Gidiyoruz bir bilinmeze doğru. Çu, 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 çu.
Yine taş dökülüyor.
Dikkat etmelisin. Şuraya şuraya, oraya oraya, ha. Şuraya şuraya, ha. Burası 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 şurası. Ha.
Işıklardan kaçacağız arkadaşlar. Işıklara düşüyor.
Aa, nasıl bir yere düştük Allah'ım.
Burada hiç ışık yok. Tamam, buraya geleyim.
Bu oyunu muvaffakiyetle.
Zombi var. Arkadaşlar zombi.
Yarış arabaları, çarpışan arabalar, zombi arabaları, zambırdak arabalar.
Zombi burada bakın. Zombi öldürüyor bizi.
Koş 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 koş.
Bakın zombi orada. Zombi yakalasana beni.
Zombilatörümüz yok mu bizim?
Zombi öldü mü?
Zombilatörümüz.
Öldüm.
Don, don, don.
Şimdi çıkıp oyuna bir daha girebilir mi?
Bence bu kadar yeterli.
Tamam.
Arkadaşlar da öğrenmiş olsun.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Ölmemek için çok koşmalar lazım.
Diğer bölümlerde görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Şimdilik öldüğümüz için öldüğümüz için çekemiyoruz.
Ölmediğimiz günlerde görüşmek üzere.
Evet, hadi görüşürüz. Hepinize bye.
Bye.
Bye.